Ee, geçenlerde gastronomi turizmi semineri yaptık ve içi çok dolu üç günlük bir seminerdi. Çok değerli konuşmacılar vardı.
Kitabın şey ben değilim ya. Yazar değilim olsun.
Sonra bu kitap haline gelecek. Ee, eğitim kurumlarına dağıtacağız.
Sevgili Erol kardeşime, değerli başkası nasıl veya içinden geçiyorsa.
Burası bize uzak gibi gözükmekle birlikte aslında çok kısa. Özellikle otoyol yapıldıktan sonra hakikaten çok kısa ve bir gastronomi destinasyonu olmayı en çok hak eden e, bence ilçe e, Ege bölgesinde. Pek çok yeri tanıyoruz ama aklımıza Akhisar gastronomi destinasyonu olarak gelmiyor. Acentaların, seyahat acentalarının en büyük problemi e, turları çeşitlendirme problemi. E, bunun için böyle güzel bir e, olanak varken bunu seyahat acentalarının çok iyi değerlendirmesi lazım. Sadece buraya katılan arkadaşların değil, İzmir'deki. Onun için ben başkanıma, başkan yardımcısı Ahmet Bey'e de anlatmaya çalıştım. Bir gün lütfen e, herkesin buraya gelmesini beklemeden bir gün e, bir sabah kahvaltısına Gazeteciler Cemiyeti'ne lütfen gelin, ben organize ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun başkanım. Süper oldu bu.
Orada bir basın toplantısı yaparak buradaki bu güzel değerleri küçük bir sunumla e, onlara anlatın ve İzmir basınında yer alsın. Öğleden sonra da seyahat acentası temsilcimiz ama ikisi gerçekten çok özel insanlar. Her şeyin en iyisini yapmaya çalışan, dolayısıyla çok uzun yıllardır, yirmi yıl üzerinde e, çok kaliteli turlar yapmaya çalışan acentalar. Onun için zaten buradalar. Onlar zaten biliyor ama bilmeyen o kadar çok seyahat acentası var ki İzmir'de. sekiz yüz tane seyahat acentası var İzmir'de. Bunların seksen tanesi aktif e, seyahat acentası diyebileceğimiz. Diğerleri belki uçak bileti satıyor, başka bir şeyler yapıyor, taşımacılık yapıyor ama e, onların da en özellerinden iki tanesi zaten burada. Diğerlerine de bunu anlatmanız lazım. E, onlar size gelmiyorsa siz onlara gideceksiniz. Dolayısıyla TÜRSAB B Y K ile İzmir'de lütfen e, başkanım bir toplantı organize edin. Acentalarımız burada. Onlar da e, yardımcı olurlar. Ben de elimden geldiğince yardımcı olurum. Bu değerleri lütfen İzmir'deki acentalara tanıtalım. İzmir dört buçuk milyonluk bir e, şehir. bir saat on beş dakikada, bir saatte buraya ulaşıyorsunuz. Bu turizmde yapılabilir bir iştir ve çok kolay ulaşılabilir bir yer. Bütün gün burada zaman geçirebilirsiniz. Hem tarihiyle hem e, Şahane camileriyle, mükemmel mutfağıyla. Yani ben bildiğim halde bugün bir kez daha böyle pozitif anlamda şoke oldum yemeklerden. Ee, bu misafirperverlik, insanların yumuşaklığı, o insanların candanlığı, turizm bu işte. Yani insanları şaşırtma sanatıdır turizm. Eğer olağan bir şeyi yapıyorsanız o turizm olmuyor, çekici olmuyor. Ama İzmir büyük şehirdeki insan bunu yaşayamıyor. Onu lütfen burada siz başkanım yaşatın, e, seyahat acentalarını motive edin İzmir'deki ve onlar buraya gelsin. Bunu ben canı gönülden söylüyorum. E, Perşembe günü Gastronomi Derneğimizin yemeği var, Vay'ın yemeği. Orada da çok detaylı bir şekilde e, bunları anlatacağım.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Gösterdiğiniz yakınlığa ve samimiyete her şeyden önce.